Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle yoğurt yapacağız. E, mahallenizde güvenilir bir sütçünüz varsa çok rahat herkesin yapabileceği bir tarif vereceğim şimdi sizlere. İlk defa yapanlar bile eminim tutturacaklar yoğurtlarını. Önce sütümüzün altını açıyoruz. Ben bir tane yemek kaşığı atıyorum dibi tutmaması için. Bu şekilde sütümü kaynayana kadar altı açık bir şekilde böyle bekletiyorum. Kaynadıktan sonra altını kısıyorum. on beş yirmi dakika kısık ateşte kaynatıyorum sütümü. Evet. Kaynadıktan ve ılıdıktan sonra yoğurdu yapmaya başlayacağız. E, sütünüzü mutlaka güvenilir bir yerden alın. Hijyenik olmasına e, özen gösterin. Çünkü hani sağlığımız için bunu yapmaya çalışıyoruz. Sağlığımızdan olmayalım. İster istemez hazır yoğurtlar, hazır yoğurt alıp kullanabiliyoruz. Ee, bunu yaptığımızda bununla ayran yapacaksınız. Süzme yoğurt yapacaksınız. Normal yoğurt yapacaksınız. Hem kendiniz için, hamileyseniz gebeliğinizde de çok sağlıklı, çok faydalı bir şey. Sonuçta süt ve süt ürünleri tüketmeniz gerekiyor. Diyelim bebeğiniz var, bebeğiniz için de öyle. Mesela bebek için günlük bunu mayalayabilirsiniz. Çok rahat. Ve bunu şimdi şeyde yapacağız. Fırında yapacağız. Yoğurdunuz sulanmayacak. Normal yaptığınız, kapak kapatıp yaptığınız yoğurtlardan daha katı bir yoğurt olacak. Yoğurdu yaptıktan sonra yoğurdun üzerindeki toplanan kaymağını sıyırıyorum. Derin dondurucuda ya da buzlukta bekletiyorum. Birkaç kez böyle bunu toparladıktan sonra bununla da tereyağı yapıyorum. Bunu da sizlere anlatırım. Birkaç yoğurt yapmamdan sonra sizlere tereyağı yapımını da anlatacağım. O da çok basit. Sütümüz kaynadı, soğudu. Bunu parmağınızla da bakabilirsiniz sütünüze ya da dereceniz varsa kırk beş derece olması gerekiyor. Yani şeyleri kaplara paylaştırdıktan sonra ben cam kavanoz ve borcam tercih ediyorum. Daha sağlıklı biliyorsunuz cam. Şimdi paylaştırdıktan sonra bebekler için de böyle küçük kavanozlar. Su bardağına bile yapabilirsiniz cam küçük kavanozunuz yoksa. Böyle. Tamam. Bakın bu sütümü kaymağı. Bunu aldım çünkü benim sütüm biraz beklemişti. E, kaynayıp soğuduktan sonra tekrar ısıttım. Bunu da yani kahvaltılarda yiyebilirsiniz. Yoğurdunuza yine tekrar katabilirsiniz. Bunu ben ayıracağım. Şimdi yoğurdumu mayalıyorum. Benim biraz e, ilk yoğurdumdan ayırdığım mayalığım vardı. Bu şekilde iki kaşık. Yoğurdunuz katıysa iki üç kaşık da olur. Bunu iyice eziyorum.
Ben tahta kaşık kullanmıyorum yoğurt mayalarken. Çünkü biliyorsunuz tahta kaşıklar böyle deterjanları falan emiyor. Makineye falan zaten atılmaması gerekiyor onların. Bu şekilde ben bunu incelttim. Kavanozlarımı paylaştırdım. Şimdi sütümün sıcaklığına bakacağım. Bu şekilde böyle ona kadar sayıp da deneyebilirsiniz. Parmağınızı yakmıyorsa tamam, bu olmuştur. Sütümden biraz yoğurdumu ekliyorum. Biraz seyreltiyorum yoğurdumu. Benim sütüm tam beş litreydi. Ve bu maya hepsine yeter. Fırında yapacağız demiştik yoğurdu. Fırını ben yüz seksen derecede, şimdi kış olduğu için, havalar soğuk olduğu için beş dakika falan ısıtıyorum. Fırınımın şimdi altını açtım. Fırın ısınıyor. Şimdi bunu seyrelttim. Bakın. Yani kavanozların büyüklüğüne göre mesela buna şimdi bir kaşık. Biraz daha bu şekilde. Buna da şöyle biraz biraz karıştırın. Bunu da kalanını da bunu şöyle. Tamam. Bunları dediğim gibi kapak kapatmayacağız. Fırınımızı ısıttık. Fırının rafına yerleştireceğiz hepsini yan yana. Yaklaşık bir dört altı saat arası burada bekleyecek. Fırının kapağını hiç açmayacağız. Daha sonra bakacağız tutmuş mu tutmamış mı. Yerleştiriyorum. Bu da son kavanozum. yüz seksen derecede beş dakika ısıtmadan bile yapabilirsiniz. Ben ısıtmayı tercih ediyorum. Bu şekilde. Dediğim gibi dört saatte yaklaşık yani dört saatte mayalanıyor. Baktığınız hafif sallanıyor gibi devam edersiniz tutmaya. Mayanız yoksa, daha önceden yoğurt yapmadıysanız sütçünüzden maya isteyebilirsiniz. O küçücük e, kaplarda mayalar veriyorlar. Onunla bile tutar süt şey yoğurtlarınız. Böyle bekleyeceğiz şimdi. Yaklaşık bir dört beş saat oldu. Fırınımı açıyorum.
Bir tanesini alayım. Bakın. Yoğurdum tutmuş. Şimdi ben bunu buzdolabına koyacağım. Biraz soğuyacak. Ee, ben soğuduktan sonra kapak kapatıyorum. Bakın şu an bile şey gayet güzel. Ben çok beklemedim. Fırında beklemesini istemedim. dört beş saat falan bekledi. Ne yaptık? kırk beş derece, yaklaşık kırk beş dereceye getirdik sütümüzü. Temiz kavanozlara ya da borcamımıza koyduk. E, mayamızla iki üç kaşık mayamızla güzelce mayaladık. Fırınımızda kapağımızı kapatmadan, yani kavanozlara kapak kapatmadan fırınımızı biraz ısıttık yüz seksen derecede beş dakika falan. Daha sonra e, kavanozlarımızı yerleştirdik. beş saat, yaklaşık bir dört beş saat bekledik. Şimdi çıkarıyoruz. Buzdolabında soğutacağız. Soğuduktan sonra kapak kapatacağız. Bir gün sonra bozarsanız daha lezzetli oluyor. Yani daha kıvama geliyor. Yoğurdu biraz bekletirseniz buzdolabında. Bu şekilde. Tekrar merhaba. Yoğurdumuzu mayaladık fırınımızda. Daha sonra kapak kapatmadan buzdolabına koyduk. Soğumasını bekledik. Diyelim akşam koyduk, sabah çıkardık yoğurtlarımızı. Artık kapaklayacağız. Bakın yoğurtlarımız bu şekilde taş gibi tuttu. Bakın görüyorsunuz. Siz de böyle yoğurtlar yapmak için birkaç püf noktaya dikkat ederseniz bundan sonra kimse hazır yoğurt almaz arkadaşlar. Buna garanti verebilirim. Mecbur kalmadıkça markete gitmezsiniz yoğurt için. Hem ne yediğinizi bilirsiniz. Bütün kavanozlarımı ters çevirebilirim. Bakın bu deneyi hepsinde yaparız. Hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Diyelim ilk denemede yaptınız olmadı. Hiç üzülmeyin. Dediğim gibi yumuşak olursa yoğurdunuz, hafif sulu olursa kenarından bir yemek kaşığı alırsınız kavanozunuzun ya da e, diyelim borcamın içinde yaptınız. Herhangi bir işte hangi kapta yaptıysanız kenarından bir kaşık alın yoğurdunuzun. Bir gün sonra, bir gün beklettikten sonra kenarında böyle bir su birikecek yoğurdunuzun suyu. O suyu yavaş yavaş iki üç saatte bir alırsanız yoğurdunuz giderek katılaşacaktır. Bir sonrakine daha güzel olur. Bir de diyelim yaptınız yoğurdunuzu. Çok güzel tuttu. Bununla, e, bunun mayasını kullanarak bir sonraki yoğurtlarınızı kendi yoğurdunuzla yapabilirsiniz. Nasıl yapacağız? E, temiz bir kaba, yine böyle cam kap olursa daha iyi olur. Birkaç kaşık ayırın ilk şeyinizden, yoğurdunuzdan. Ve bununla mayalarsınız yoğurdunuzu. Onu kullanırsınız. Yani en azından ne kullandığınızı bilirsiniz. Bu şekilde. Bakın yoğurtlarımın üzerine dediğim gibi kaymaklar birikti. Böyle daha net görürsünüz.
Bakın. Bununla da ne demiştim? Bunu toparlıyorum. Biraz bir, mesela diyelim dört beş yoğurt yapmamda. Bunun kaymaklarını alıyorum yoğurtlarımın. Bunlarla da tereyağı yapıyorum. Bunu videosunu da paylaşacağım sizlerle. Geri dönüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bakalım kimler başarılı olacak yoğurt yapımında. Deneyen, yoğurt yapan herkese afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.